Let's go bro, köy yollarında hasret gideririz dostlarla yan yana. Dağlar, ovalar, nehir kenarları, köyümüzde birlikte, kalbimiz burada. Birlikte gezelim, köyleri görelim, Balkan rüzgarında duyalım türkülerim. Evlerin çatısında tarih yazılı durur, köyümüzde her anı, kalbimizde bir hazine.
Gelmiş çevirme.
İyi anı kaldı bize.
Evet. Zor yetiştik. Allah'ın izniyle. Dönüşte de sapalım şuraya.
Most Köprülü köyünün ilerisinde bir tane daha köy vardı. Şurada zaten yazıyor olması lazım tabelada.
Tabela tarafı.
Şeretsa. Türkçesini bilmiyoruz. Şöyle bir köy. Bunu da çekmiş olalım. Buralara kadar gelmişiz.
Caminin yanına bırakıver bizi sen.
Şu gölgede bırakayım.
Ha bırak sen bizi burada. Sen git dolaş gel.
Siz burada dinlenin.
Gel oturalım burada.
Tavuk karşıladı bizi. Tam girişte sol tarafta bir tane mezarlık var. Caminin olduğu yere park ettik bu arada. Birazdan camiyi de göstereceğim. Ama bu kısımda mezarlık var. Sonradan dönmesi zor olabilir. O yüzden gösterelim bu kısmı. Ben bir dolanayım baba. Evet, Şeretsa köyüne geldik. Şeretsa diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Dilimin döndüğü kadarıyla bu şekilde tarif edeyim. Türkçe ismini bilmiyorum. Evet, tam burada cami var. Yeni restorasyon olmuş. Belli. Ama içeride fazla insan yok gibi. Yani aktif olarak kullanılan bir cami değil gibi. Şöyle pencerelerden bakarsak pek kullanılan bir yere benzemiyor. Çatlaklar da var. Yanında güzel bir tane ev duruyor. Evet, arkamızdan da bir tane araba yanaştı ama merhaba dedim. Korkak gözlerle baktılar. Biraz konuşmak istemiyor gibiydiler. O yüzden çekmedim. Bir şey de sormak istemedim. Bu şekilde devam edeceğiz.
Şeretsa köyü. Bu köyden de olanlar varsa yorumlar kısmına hem Türkçesini yazsınlar hem de köy hakkında bize bilgiler versinler. Köprülü köyünde de çevirme yapan abimiz çok güzel bir tane yapı var dedi tepede. Böyle sırf tahtalardan yapılma. Tepeden baktığınız zaman Perperiko'nun dağı görüyorsunuz dedi. Ama çıkmak için vakit yok. Oraya gidemedik. Bir dahaki sefere inşallah. Most'a yine geliriz ya. Most'ta güzel çevirmeler yapılıyor. Köfteler güzel. Zaten belirttim. Abiler, ablalar orada bizim. Gidin bol bol çevirme yiyin. Köfte yiyin. Her şey var. Sabah halini çekemedik. Sabah çok canlı oluyormuş orası. Ama biz geç kaldık biraz. En azından çevirme yedik, ona şükür. Şurada konuşma sesleri geliyor. Oraya doğru bir ilerleyelim bakalım. Köyler çok sakin. Kafa dinleme yeri tam. Hani Türkiye'de veya nerede yaşıyorsanız artık. Kalabalıktan bunalınca tam kaçmalık yerler. Ha, sıcakta yürümesi zor şu an. Sıcakta zor yürüyoruz. Oh be, ağacın gölgesi ne iyi geldi. Çok fark ediyor. Burada bir tane market var gibi. Şurada market var. Buradan bir yol gidiyor. Sağdan bir yol gidiyor. Aynı şekilde. Merhabalar abi, iyi günler. Köyün Türkçe ismi ne acaba? Kirazlı Köyü. Şeretsa diye mi okunuyor? Bulgarcası nasıl okunuyor? Şeretsa. Nereye kadar gidiyor köy?
Beykün'e
Bu son burası.
Hmm. Son burası mı? Köyleri çekiyorum ben de, tanıtıyorum. Kanal var, YouTube kanalı. İstek geliyor yurt dışından. Git diyorlar bizim köyleri çek. Çekiyorum, gurbette olanlar izliyor.
Ha, iyi oldu.
Öyle bir çekeyim dedim köyü. Most'a geldim ben aslında. Çevirme falan yapıyorlar.
Gördüm ben seni gördüm.
Gördün mü orada?
Gördüm.
İşte buraya da çekelim dedik, yakın ya. Hadi kolay gelsin, iyi günler.
Evet, Şeretsa diye okunuyormuş. Doğru tercüme etmişiz. Hani okuduğum da yok Bulgarca sonuçta bilmiyoruz ama gene doğru tercüme etmişiz. Kirazlı Köyü diye geçiyormuş burası bu arada. Yeni yapılan yapılar da var ya da yarım kalmış bilmiyorum artık. Böyle yapılar da var. Eski kalmış evler de gözüküyor. Terk edilmiş yapılar da var aynı şekilde. Mesela şu kullanılmıyor gibi buradaki ev. Sarmaşıklar ele geçirmiş zaten pencerenin birine. Çernobil'de yaşanan faciadan sonra yaşam olmayınca oradaki doğa mesela evleri her şeyi ele geçirmiş. Çok değişik görüntüler var. Doğa tekrardan canlanmış. Olmayan hayvan türleri çıkmış. Burada da kuşları görüyorsunuz, çok güzel. O yüzden şöyle bir çekeyim dedim onları. Yani burası da öyle olacak gibi. Eğer insanlar sürekli olarak bakım yapmasa zamanla doğa ele geçirecek gibi. Evet, köpek dostumuz da geliyordu arkadan, durdu. Şu köşeye kadar ilerleyip orada sonlandıracağım çekimi. Kuşlar çok yalnız. Bol bol kuş var. Genelde elektrik tellerini konuyorlar. Güzel görüntüler ortaya çıkıyor. Sağ tarafta alfatlar var. Şöyle çekeyim. Şu an öyle bir sessizlik var ki. Tek kuş sesi yani, başka hiçbir şey yok. Evet, biraz konuşmayı kestim. Ambiyansı daha iyi hissedin diye konuşmak istemedim. Hani acayip bir huzur var. Evet, bu evde mesela terk edilmiş gibi görüyorsunuz. Evet, buradan artık ilerlemeyeceğim. Köy aşağıya doğru gidiyor. Şeretsa. Şeritsa, Şeretsa. Köyün ismi, Bulgarcası, Türkçesi Kirazlı. El geldiğince köyleri çekmeye çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Böyle takipçilerle buluşmak bizi çok mutlu ediyor. Her gittiğimiz yerde güzel karşılıyorlar. Mutlaka izleyen birileri çıkıyor. Takipçilerle buluşmak hoşumuza gidiyor. Ne mutlu bize ya. Böyle güzel insanlarla buluşmak, tanışmak bizim de hoşumuza gidiyor. Öyle daha ne diyebilirim yani. Çekimlere devam edeceğiz. Sağlık el verdikçe, maddi imkanlar el verdikçe çekimler yapmaya devam edeceğiz. Haydi let's go diyoruz.
Bizimkiler oturmuş, rahatları iyi valla. Hafif hafif esiyor. Ağaç gölgesi de var. İyisiniz, manzara güzel. İyi gözüküyorsunuz.
Ceviz gölgesine rast geldik ama inşallah hasta yapmaz bizi, bayağı oturduk. Cevizler de var.
<laughs> Bir şey olmaz ya.
Camiyi çektin mi?
Çektim cami. Biraz şey duruyor, eski duruyor. Yani sıvanmış o, yenilenmeye çalışmış, gene eskimiş.
Yeni yaptırdılar herhalde. Türkiye'den gelenler yaptırıyor ekseriyet bunu.
Ama gene şey, camlar falan kırık gibi yani. Çektim ama fazla insan yok, sıcak ya.
Olsun. En azından hasretlik gider ha.
Gösterdik en azından.
Buradan olan gurbetçiler varsa bir hasretlik gider.
Yani Kirazlı köyünü de çektik.
Köyünü görüyorum de.
Kirazlı'ymış köyün ismi.
Tabii herkese, buradan gurbetçilere selam olsun.
Şeretsa. Çeri zaten kiraz demek İngilizce. Burası da Çeretsa. Yani biraz İngilizceden esinlenme var herhalde. Bulgarca'da ne demek kiraz?
Çeresi.
Tamam işte oradan geliyor çereşi. Bulgarcadan geliyor. Hadi.
Hadi ver.
Hadi gidiyoruz.
Gidelim, let's go. Evet, Most Köprülü köyünde çevirme yerken küçük bir kardeşimiz geldi. Bayağı da bir akıllı kendisi. Bizim köyü de çeker misin abi dedi. Hamzalı köyü dedi. Biz de o köye geldik. Çekelim bakalım buraları mı değil mi bilmiyoruz. Şöyle bir tarla karşıladı bizi. Bol bol kabaklar var. Kabakları görüyorsunuz. Kabak tarlası. Bir tane Volkswagen göreceksin demişti bize. Volkswagen'in olduğu taraftaki ev bizim ev dedi. Herhalde bu olsa gerek. Volkswagen mi bu? Eski Volkswagen. Aynen bu olsa gerek. Hı hı. Çekelim bakalım o buralarda mı değil mi? Gözüktü, kayboldu. Küçük bir köy. Dobrinovo. Hamzalı köyündeyiz. Burayı da çekiyoruz. Küçük kardeşimizin isteği üzerine onu kırmadık. Geldik buralara kadar. Herkesle paylaşalım. Buraları da gösterelim. Ne yapıyorsun? Sen mi karşılıyorsun bizi? Ha? Ne haber? İyi misin? Oo, senin kardeşin de mi var? Hadi bakalım, görüşeceğiz sonra yine.
Evet. Zaten 3-4 tane ev var. Daha fazla yok. Şöyle de bir ilerleyelim. Evler epey eski zamandan kalma gibi. Şöyle. Sırt tarlası var burada. Aşağı doğru uzuyormuş ya köy. Buradan uzuyor. Oraları da çekelim. Bazen köyler çok ufak gözüküyor. Küçük gözüküyor. Sonrasında ilerledikçe oldukça büyüyor. Ama tam doğada görüyorsunuz, aşağıda yeşillik çok büyük. Şu çam ağaçları zaten meşhur. Amma şey varmış ya, serçe. Çok serçe kuşu var. Evet. Burada da evlerimiz var. Buradaki yapılar epey eski duruyor. Şu özellikle taştan yapılmış. Buradan nereye gidiyor Allah bilir. Yol bu şekilde, çok düzgün değil. İlerliyor. Şuraları da çekeyim son olarak. Videoyu bitirelim. Kısa bir video olacak. Kimseyi de göremedik buralarda. Görseydik biraz konuşurduk. Şu evlere bakın ya. Ne kadar eski. Herhalde. Merhabalar. Köyü çekmeye geldim de. Most'a geldik biz, Köprülü'ye. Çevirme yapıyorlarmış orada. Küçük bir kardeşimiz var, unuttum ismini. Gel dedi, bizim köyü çek dedi. Hamzalı köyü değil mi burası?
Evet.
Hamzalı köyünü çek dedi. Onu isteği üzerine geldik, gösteriyoruz buraya. Gürkan herhalde ortaokula gidiyormuş. Oto elektrikte okuyorum abi dedi. Seni izliyorum dedi.
Aa, Gürkan Gürkan.
Evler bayağı eski gibi duruyor. Osmanlı zamanından kalma mı?
Aa gülüm vallahi çok eski de. Tam ne zaman şöyle O zaman.
O zaman da ya.
Taştan çünkü bazen Almalı tarafına gittik biz. Babamın köyü. Büyük Almalı, Yabalkoves, Eğridere'de. Orada mesela taştan şeyler vardı, çatılar.
Ya ya.
Osmanlı'dan kalma.
Bunlar da çok eski. Zaten kimse durmuyor.
Bunlar da eski, evet, belli. Daha fazla ilerlemiyor herhalde değil mi köy? Buradan aşağı. Yalnızca bunlar. Şuradan manzarayı göstereyim bari. Evet, köyün son tarafı burası. Hamzalı Köyü, Dobrinovo. Görüyorsunuz. Buradan da müthiş bir manzara var bu arada. Alabildiğine çam ağacı var. Her yer çam.
Artık geri dönüş yapacağız. Bizden bu kadar. Dobrinova'yı da çekmiş olduk böylece. İyi günler. Sağ olun. Evet Gürkan'cığım, senin isteğini yerine getirmeye çalıştım. Geldim, buraları gösterdim. Bunlardan bir tanesi senin evin, tarif etmiştin ama hangisi bilmiyorum. Bak geldi küçük yavru. Ne yapıyorsun, iyi misin? Hoş geldin. Küçük köpekçik de beni takip ediyor. Bayağı tatlı bir şey. Gel bakalım. Gel. Seveyim seni biraz, gel. İsmin ne senin? Sen bayağı tatlı bir şeysin ya. Çok tatlısın. Hadi bakalım, görüşeceğiz sonra. Patini ver, patini ver, patini ver. Ver patini. Hadi güle güle. Balcılıkla uğraşıyorlar herhalde. Bal sandıkları vardı. Valla evler var orada. Bir tanesi onun evidir. Ama bu köy Hamzalı köyü. Birisini gördüm. Konuştuk birisi. Tanıyor zaten onu.
Hı.
Gürkan diyor. Buradan diyor. Evde aşağıda eski evler de var taştan yapılma. Tam onları çekiyordum. Oradan çıktı iki kişi. Söylediler.